Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Herkese selam olsun. Ülkemin güzel insanlarına selam olsun. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Neredeyiz? Malın önündeyiz değerli dostlar. Hayvanlara gidiyoruz. Sabri amcayla beraber böyle malları karıştırdık. Bayağı rakım yüksek. Rüzgar esiyor ama olsun, güzel olduğu bir yer. Gerçekten kurak bir mevsim geçiyor değerli dostlar. Bu konuda kötü. Hani yağmur cuma günü var sanırım. O kadar da bir iç açıcı değil. Yani o kadar güzel. Yağcan Bozo kardeş de burada değerli dostlar. Bir de burada şöyle gösterelim sizlere. Ne yapalım? Bayağı yoğun bir rüzgar var değerli dostlar. Böyle şiddetli bir rüzgar var. Şapka uçurmasın diye. Ya üşütmüşüz de yüksek de değerli, değerli dostlar. Rakım yüksek, rakım iki bin üç yüzlerde, iki bin dört yüzlerde. Bayağı yüksek bir rakım. İşte yavaş yavaş meraya hayvanları çıkarmaya başladık. Böyle bakacağız artık durumlar nasıl. Ama burası güzel gerçekten, o güzel güzel yaylım tutmuş hayvanlar. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel bir yaylım tutmuş. Şöyle bugünkü kesitlerimize başlayalım değil mi? Başlayalım değerli dostlar. Şöyle ilerleyelim, şöyle göstereyim sizlere. Ah, güzel güzel otlanıyorlar değerli dostlar. Şöyle başlayacağız. Değerli dostlar. Kesitler.
Kendi kendine birisi bırakırsa ya da başlar devisini.
Ha. Böyle bir şey yapmaz. Tosunlar. Oğlum bir... <laughs> Senin tosun bundan büyük herhalde değil mi?
Tabii o öyle ya.
Şşş. Hadi. Bir malı karıştırdık değerli dostlar, tepeye çıkacağız. Şimdi baktık bunlar da birbirine yabancı ya biraz. Yazın beraberlerdi. Şey! Böyle.
Ha pes de etmiyorsun oğlum ya. Al Capone yenildin daha pes he? Ha. Tamam kurtuldun mu? Yok. Ona yalnız. Bizimkisi daha küçük değerli dostlar, yavru. Af. Hadi hadi hadi. Şşş. Şöyle bugün de kesitleri sizlere sunalım. Böyle malı birbirine kattı çıkartacağız değerli dostlar. Boyun bozu. Sabaha kadar devam edin. Sabaha kadar. Hadi. Hadi. Ya bozu gel. Şey. Hadi. Evet, evet şöyle sizlere kesitler sunmaya. Bu tarafta. Değerli dostlar, koca kafa bir şey gördüm. Bir şey kovalıyor mu? Kaçtı. Hayır herhalde. Hadi oğlum, hadi. Abo ne tarafta o? Ha. Aa yukarıda yukarıda. Ha. Hadi bir şey yukarı doğru kaçtı. Ama yukarıya kaçtı, yukarıya. Şöyle de dostlar. Ani ataklar oluyor işte. Aferin kızıma. Şöyle. Tam ayı falan sandım değerli dostlar, kadrajı alalım dedik. Şöyle. Koca kapı yukarı doğru kovaladı, gördüm son dakika. Tam do doğru istikamette gidiyor. Doğru istikamette gidiyor şimdi. Şöyle. Oradan da kaçtı zaten. Bak. Şöyle bir. Değerli dostlar ne olduğunu tam göremem de büyük bir şey koşuyordu ama. Kurt da olabilir, tavşan da olabilir. Tavşan kadar büyük olamaz, tilki olabilir, bilemiyorum. Ani bir aksiyon yaşadı. Ne yapıyorsun yaramaz gibi hayvanlar böyle tarafa doğru vuruyor değerli dostlar. Öyle size. Aferin oğluma, aferin. Şu birkaç tane böyle. Tosuncuk nerede? Evet, çıkalım değerli dostlar. Bayağı bir rüzgar. İnşallah bir yağmur yağar da. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Zirvede de kartal durmuş. Şöyle.
Gerçekten şu otu yiyorlar değerli dostlar. Şimdi şu otlar şöyle. Bu ot da güzel bir ot yani. Şöyle manzarayı da gösterelim. Tüh! Üste çıkayım üstten. Baka baka gidelim. Bizim arkadaşlar da yukarıda tepede koyun gidiyorlar. Şimdi aradılar gel çay iç. Oraya çıkana kadar akşam olur. Biraz daha havalar güzel değil mi? Koyun çobanlarıyla güzel bir video yapacağım değerli dostlar. Birlikte. Şöyle. Baya güzel manzara. Hadi oğlum. Bir bakayım bu taraflarda bir şey var mı? Hayvan falan kaldı mı? Öyle. Şöyle. Ne Bozo kardeş? Daha düne kadar değerli dostlar, takip eden dostlar biliyor. Bozo kardeş daha bir avuçtu. Acayip bir rüzgar var. Bir avuç boyundaydı. Şimdi dağlarda benimle geziyor. Şeza Leyla da aynı şekilde. Leylo. Ay. Böyle üç beş ay sonra bayağı kendine gelir değerli dostlar. Yani üç ay sonra, dört ay sonra bunun iki katı olur. Değil mi kızım? Leylo da boza kadar olursa kurtardı. Değil mi kızım? Hadi hadi, aferin kızıma. Aferin. Hayvanlar tarafa doğru gitti. Şöyle gidelim bakalım. Apo Sebi nerelerde? Bir bakalım değerli dostlar, o taraftaydı onun mal. Şöyle.
Yazın bu yapraklar açtı mı değerli dostlar? Buradan geçmek zor. Evet değerli dostlar. Dönmüşler bu tarafa. Apo Sevri çevirmiş. Hadi gidelim bakalım. Şu ot güzel gerçekten. Şu otlar güzel. Şöyle. Bir mal kendi karnını doyurmaya başladı. Yavaşladı. Bu da iyi yaylım tutmuş burada. Ha. Ah. İleride tam şu sırtta karşıda göstereyim. Şöyle yukarıda. Hadi hadi. Oh! <laughs> O da yukarıdaymış değerli dostlar. Birazdan yanına. Güzel ot varmış burada. Gerçekten güzel yayıyor değerli dostlar. Şöyle göstereyim sizlere. Değil mi oğlum? Bu hayvanları. Şöyle. Şu yukarıdalar şöyle. Hayvanları kattık değerli dostlar. O, o yukarıda duruyor, ben burada. Öyle yayılsınlar güzel. Değerli dostlar hareketlendi hemen. Şeyle beraberiz. Aferin, aferin. Terminator olacak bunlar değerli dostlar. Hemen tepki vermeye başladı. Tabii sen. <laughs> Ama nasıl şey yapıyor? Gördün, hemen tepki verdiler. Aferin. Evet dostlar, bu havlamıyor zaten. Bu direkt hedefin üzerine gidiyor. Böyle havlama gibi bir alışkanlığı yok bunun. Kitleniyor değerli dostlar. Bu bir yere kilitlendiğinde mutlaka bir şey var. Baktığı yere bakacaksın. Havlamıyor kolay kolay. Ama kızım çok uyanık. Leylo. Şimdi Sabri amca da orada, mallar da orada. Şimdi onun yanında bir iki konuşma konuşuruz. Böyle. Şöyle köpekler burada. Bozlu hayvanlar da şöyle yayılıyor burada, güzel otlar. Şu, şu sömekleri yiyorlar değerli dostlar. Şunları yiyorlar. Burası iyi. Ha birkaç gün öyle yağmur yağsa buralar yemyeşil olur değerli dostlar. Şu rüzgar e, kurutuyor otları. Rüzgar otları kurutuyor, o yüzden sıkıntı. Yani birkaç gün yağmur yağsa her taraf yemyeşil olacak. Rakım çok yüksek değerli dostlar. Yaklaşık e, iki bin üç yüz iki bin dört yüzlerdeyiz. Yani bayağı bir yüksek. Leylo! Koca kafa burada değerli dostlar. Leylo burada. Şöyle Bozo da burada. Da vardır şey, böyle mal da böyle yayılıyor şurada. Yüksel bir ot var. Aynen. Bu yaş, e, çobanlık hayatımızın başları değerli dostlar. Başlangıçlarına başladık. Bu sene yani daha doğrusu. Geçen sene böyle güzel çekimler yapmamıştık aslında ama bu sene daha güzel çekimlerle sizlerle birlikte olacağız değerli dostlar. Şöyle biraz daha gelsin, bir hafta sonra falan tam meradayız. Değil mi Bozo kardeş? Bozo kardeş. Şöyle. Abi Bozo kardeşi çok seviyorum ama değerli dostlar Leylo ondan daha uyanık hemen her şeye. Daha koca kafa da aşağıda tavşan kovaladı. Tam tavşanı çekemedim ama eh, son dakika gördüm. Tavşan var sanırım yani. Kurt da olabilir bilmiyorum. Uzak mesafedeydi. Kaçtığını gördüm sadece. Bu da peşine. Gerçi artık bilemiyorum hangisi ise. Şöyle sizlere göstereyim değerli dostlar. Bugün böyle sizlere çoban hayatımızı göstereyim. Karlar da erimemiş değerli dostlar. Henüz şuralar kar, rüzgar çok yoğun. Bir rüzgar var. Öyle. Arada çukurdayım ben şu anda. Değil mi Bozo kardeş? Leylo da orada. Şöyle siz yansıtacağız kısa kısa.